Benim nazarımda, ben baktığım olaya şöyle dışarıdan baktığım nazarında inşallah şehit olarak bu dünyadan ahirete intikal etmiştir. Rabbim şehadetini kabul eylesin. Talikata onun besaretini verir ve acısını dindirir inşallah diyelim. Rabbim rahmetiyle muamele eylesin. Çocuklarına Rabbim sabırla nasip eylesin inşallah. Baktığımız zaman bize her şey yeter. Yani bundan dersler çıkarmamız gerekir. Şu mübarek Recep ayı içerisinde, şu mübarek bugünkü akşamda Regaib Kandili kendi yani eceli ölümle değil de bir başkasının eceliyle, eliyle ölsün değil mi? Rabbim belki böyle takdir etti ama insan olarak buna karşıtına bakıyorum. Gerçekten muhteşem bir cemaati var. Bu kadar seveni varmış. Rabbim tekrar makamını cennet eylesin inşallah diyelim. İnşallah Rabbim ahirette aile çocuklarıyla beraber buluşmayı cennette nasip eylesin. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Mevt summe ileyna turcaun. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin illezî kâle fî şânihi inneke meyyitun ve innehu meyyitun. Ve ala aylar hürmetine okumuş olduğumuz Yasin-i Şerif'i Süre-i Celile levalarında getirmiş olduğumuz tekbiratları kabul ve makbul eyle Allah'ım. Bunlardan hasıl olan sevabın evvelen bizzat hulefâ-i mevcudat.
Bir dakika bekleyin arkadaşlar, bekleyin, az bekleyin, az bekleyin. Az bekleyin, bekleyin. Burada kılınacak cenaze namazı, burada. Burada kılınacak.
Tamam, burada kılınacak da bu oraya
Şuraya hocam, şuraya. Şuraya hocam, şuraya.
Cenaze namazımızı kılacağız. Rabbim tekrar makamını cennet eylesin. Cenaze namazımız helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Rabbim helalliğinizi tekrar kabul eylesin inşallah. Namazımızı kılıyoruz. Allah için namaza, Resulullah için selavata, meyyite için duaya, hatun kişi niyetine uyun hazır olan imama. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumenin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Aydınlar Mahallesi'nden Gülmesi Cemal Kandemir vefat etmiştir. Cenazesi bugün öğle vakti Aydınlar Camii'nde kılınacak cenaze namazının ardından aile mezarlığında toprağa verilecektir.